İyi bir takım Gaziantep. Ama Galatasaray takımı.
Çok özür dilerim Levent Üzemen, bir sıcak gelişmemiz var. Transfer gelişmesi. Fenerbahçe'den Michy Batshuayi hamlesi. Sarı lacivertliler Belçikalı golcü ve kulübü Chelsea ile temasa geçti. Dünden beri aslında, daha doğrusu birkaç haftadır konuşuluyordu ama dün <laughs> Cristiano Ronaldo haberlerinden sonra daha fazla tabii Batshuayi <laughs> ihtimalinin yüksek olmasıyla birlikte konuşuldu.
Doğru bir transfer.
Ahmet Selim Kul hattaymış, detayları soralım hemen.
Sinem Ökten teşekkürler. Fenerbahçe'de forvet arayışları devam ediyor. Dün artık transfer dönemi Avrupa'da kapandı ve tabii ki farklı bir 24 saate gidildi. Bu akşama kadar Fenerbahçe transferi gerçekleştirirse UEFA kadrosuna bildirebilecek. Bu yüzden yoğun bir çaba olduğunu söyleyelim. Bu doğrultuda da yine Batshuayi ismi gündeme geldi ama şu detayları paylaşmak gerekiyor. Fenerbahçe'nin en öncelikli adaylarından bir tanesi hiçbir zaman olmadı Batshuayi ve şu anda da Sarı lacivertlerin bu transferi kesin bitireceğini söylememiz için erken görüşmeler başladı. Batshuayi dün Nottingham Forest'ın kapısından döndü. Orada belge işlerinin yetişmediği için Chelsea'den yine Premier Lig'de başka bir kulübe transferi gerçekleşmedi. Fenerbahçe'nin de öncelikli hedefi başka bir oyuncuydu. Bu ismi de önümüzdeki bağlantılarda, belki önümüzdeki yayınlarda paylaşabileceğiz gibi gözüküyor ama öncelikli ismi başkaydı ama o transferin de olmadığını net bir şekilde söyleyebiliriz ve artık Fenerbahçe ve Batshuayi için temaslar yeniden başladı. İki taraf görüşmelere başladı. Chelsea kulübüyle temaslar sürüyor. Başkan orada görüşmelerini bizzat yürütüyor ama bugün dediğimiz gibi Batshuayi görüşülüyor. Son dakika farklı bir isim, farklı bir aday, farklı bir adım olabilir. Bir ihtimal bugün transferin gerçekleşmemesi, Avrupa Ligi'nden feragat edip önümüzdeki günlerde farklı bir isim olma ihtimali bulunuyor. Fenerbahçe'de forvet transferi konusu biraz çetrefilli bir şekilde ilerliyor ama Batshuayi ile Fenerbahçe'nin yine temas kurduğunu, görüşmeler yapıldığını ifade edelim. Bu akşama kadar olabilir bu transfer ama hani çok kesin dille de konuşmak istemediğimi ifade edeyim.
Selim, şunu araya girip tekrardan altını çizmek istiyorum.
Fenerbahçe evet.
UEFA'ya bildirilecek liste için bugün lisansının çıkarılması mı gerekiyor?
Evet, yani bugün saat 2 gece yarısı 1'e kadar Fenerbahçe'nin Avrupa kadrosunu bildirmesi gerekiyor. Bundan dolayı da eğer Avrupa Ligi'nde tercih edilmesi düşünülen bir oyuncu olursa bu akşama kadar transferin bitirilmesi gerekiyor. Batshuayi haberini paylaşıyoruz çünkü temaslar var, görüşmeler var ama bu transfer kesin olacak. Fenerbahçe'de bu transferi kesinlikle bitirecek demek diyemiyorum şu anda. Tabii ki gün uzun, akşam saatlerinde detayları takip edip yeni gelişmelerde paylaşabileceğiz.
Teşekkür edelim Ahmet Selim Kul'a. Bu önemli bir detay. Bu arada ben bu soruyu sormuşken Hüseyin Özkök, o da yayınımızı izliyor, selam olsun, o da yazmış. Bugün transfer edip lisans çıkartmazlarsa Avrupa'da oynatamaz Fenerbahçe Batshuayi. Bu gece yarısı UEFA'ya kadro bildirimi yapmak zorunda ki tekrardan altını çizmiştik yayında da. Burada bence önemli nokta bu çünkü. Yani Avrupa Ligi mi düşünülüyor, lig için mi bir takviye yapıldı?
Tabii dün mesela
Çünkü lig için
bence lig için yaptılar. Yani Şampiyonlar Ligi olsaydı fark ederdi.
ilginç. Yetmez mi lig için acaba yani?
Avrupa Ligi'ne bu kadroyla devam ederler. Yani Valencia var, Serdar Dursun var. Değil mi? Yani.
Ya Berisha gitti.
Evet.
Joao Pedro hem işte santrfor şey arkası gibi.
Joao Pedro var. Evet, yeter yani. Sonuçta yeter yeter diye düşünüyorum. Yani bir şey, çünkü farklı sprinter santrforlarla oynuyor. Doğruysa Batshuayi doğru bir isim. Mesela dün gece saat 9.30 gibi bir Galatasaray bir yöneticiyle sohbet etmiştim. İsmini vermeyelim. Batshuayi Fener aldı demişti bana. Tespiti.
<laughs>
Doğru, tebrik ediyorum kendisini. Yani almadı gerçi ama yani ilgilendiğini, o aşamaya geldiğini siz özel haber verdiği için şimdi söylüyorum ben.
Ama ilgilendiğine dair evet. Evet, Selim verdiyse artık epey ciddileşmiştir.
Ciddileşmiştir yani, doğru söylüyorum.
<laughs>
Bence de yani Batshuayi Jorge Jesus'un santrfor forvet hattının anlayışına uyan bir oyuncu.
İşte o yüzden dedim acaba yani Avrupa kadrosunda olması da biraz şey olmaz mı, mantıklı olmaz mı?
Evet. Evet. Ben ne dedim yayının başında? Galatasaray'la ilgili Batshuayi, Maxi Lopez daha doğru olur dedim, değil mi? Yani çünkü statik santrforlarla oynamayacaksınız artık. Orada hareketli, çabuk gelecek, alacak, duvar pası yapabilecek, çalım atabilecek içeride.
Biraz daha gelip topu alacak.
Yani bunların en iyisi Aboubakar, tartışılmaz zaten de.
Tabii o.
Ama yani bu tür bir oyuncudan söz ettim. Ama Galatasaray transfer komitesiyle benim görüşlerim uyuşmuyor. Ayrı bir konu. Onlar sorumlu olduğu için onlar diyor. Ben yönetici olsaydım, ben transfer komitesi olsaydım bu içinde o Icardi'yi kesinlikle almazdım.
Kısa bir ara verelim. Aranın ardından hem Batshuayi transfer iddiasının detaylarını hem de yine gazete başlıklarını konuşacağız. Medya dünyasına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Levent Tüzemen'le birlikte takımların gündemini, Süper Lig'i konuşuyoruz. Araya giderken son dakika gelişmesi Batshuayi konuşuyorduk. Biraz daha detaylandıralım istiyorum. Tabii geçen sezonki performansı Beşiktaş'ta aslında <laughs> gol kralı oldu ama iki kere gol kralı olabilirdi yani. O kadar fazla pozisyon kaçırdı ki girdiği gol pozisyonlarından bir türlü sonuç yakalayamadı. Dolayısıyla taraftar artık gitsin istiyordu. Ama Batshuayi gerçekten bence çok önemli bir forvet oyuncusu.
İyisin ama inanılmaz pozisyonlar giriyordu ya. Evet.
Ben bunu söylediğimde bazen kızıyor Beşiktaşlı taraftarlar ama o pozisyonlara girmek biraz daha zor bence.
Kesinlikle katılıyorum. %100 haklısın. Tespit doğru. Zaten sen futbolu iyi biliyorsun ve takip ediyorsun. Spor dünyasını daha doğrusu. Ben bir şey söyleyeyim mi? Yani Batshuayi hareketli bir santrfor. Defansların istemeyeceği bir isim.
Basan, çalım atan, kuvvetli, sonuna kadar direnen, direnç gösteren, mücadeleden kaçmayan, tekmeye kafa sokan bir oyuncu.
Geliyor, alıyor topu, koşturuyor.
Yani bence ben dedim işte Galatasaray'ın böyle bir santrfor ihtiyacı var. Zaten Seferovic bir tane öyle bir santrforun var. Ama Maxi Gomez ve Batshuayi Galatasaray'a farklılık getirecek oyunculardı. Ya bak aldı Trabzonspor, doğru yaptı. Mesela Batshuayi ile ilgili Fenerbahçe ilgileniyor. Yani Galatasaray Icardi ilgileniyor. İsme takılmış Galatasaray.
Hı hı.
Nasıl Enzonzi'ye takılmıştı bir dönem, hiçbir şey oynamadı.
Doğru.
Yani Lemina hiçbir şey oynamadı.
Lemina, Enzo, Seri değil mi? <laughs>
Yani Lemina çok büyük futbolcu ama kafadan sakat. Diyormuş ki sakatım oynayamam. Hiçbir sakatlığı yok demiş doktorlar.
Onu hatırlıyorum. Karın kasından sakattı sürekli.
Evet, sürekli hep doktor öyle demiş yani bakıyoruz her türlü MR'larını çekiyoruz hiçbir şey yok, bulgu yok ama oyuncu sakatım diyor.
<laughs> Hatırlıyorum.
Var böyle oyuncular yani. Hastalık hastası olan oyuncular var, takıntılı, oynamayan.
Doğru.
Ama büyük futbolcu bu tartışılmaz. Keşke Galatasaray orta sahası böyle yaratıcı bir oyuncu olsa. Ama Seri Türkiye'ye geldiği zaman olay oldu ya bu oyuncu nasıl geldi diye. Ama sana çok etkili oynamadı. Yani o sene Galatasaray ciddi katkıda bulunmadı. İşte oyuncuların bir de vereceği verimi düşünmek lazım. Dediğim gibi ya benim santrfor anlayışım bugünkü dünya futbolunda çok daha hareketli, daha çabuk, daha sprinter olması lazım santrforların. Artık öyle pivot santrfor devri geride kaldı ya. Geride kaldı. Yok artık böyle oynayan ülkeler yok. Bak Manchester City'ye, bak Liverpool'a. Böyle santrforlar mı var? Herkes geziniyor, herkes içinde, herkes yani.
Geziyor herkes. Evet, savunmadan top çıkarıyorlar ya.
Evet, herkes geziniyor. Evet, bu kadar yani basit.
Bek gibiler yani zaman zaman.
Bekleyen yok. Ama sen santrfor alıyorsan, Seferovic alıyorsun, Icardi alıyorsan o zaman oyun tarzında onlara getirmen gerekiyor topları. Ama eğer ki hani nasıl Mertens Yunus'la girdiği ikili mücadele şeyde duvar paslaşmasında golü kaçırdı ya.
Hı hı.
O senin santrforun orada işte Batshuayi olacak veya Maxi Lopez olacak, Gomez olacak. Yani bunun olduğu takdirde çok daha farklı bir yapıya bürünürsün.